Arkadaşlar merhabalar. Fonksiyonun yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videomda maksimum minimum nokta, artan azalan fonksiyondan sonra gelen tüm konuları işleyeceğim sizlerle. Ortalama değişim hızı. Şimdi ilk olarak maksimum minimum noktadan başlayalım. Maksimum nokta demek bir fonksiyonun grafiğinde tepe noktalar o fonksiyonun maksimum noktalarını gösterir. Tepe noktası görüyorsunuz maksimum nokta. Aynı şekilde minimum nokta bir fonksiyonun grafiğinde çukur noktalardır. Bakın çukur noktasıdır arkadaşlarım. Şimdi yüzüncü örneğe birlikte bir bakalım. Yanda eksi beş beş kapalı aralığından iki dört ama eksi iki dört kapalı aralığına y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Şimdi x'in en küçük değerini soruyor. Yani arkadaşlar x ekseninde yatay eksendeki fonksiyonun aldığı en küçük değer. Gördüğünüz gibi değerim eksi beştir. X'in en büyük değeri yatay eksende x'in aldığı en büyük değer gördüğünüz gibi artı beştir. Fx'in en küçük değeri yani y ekseninde gittiği en küçük değer eksi iki. Fx'in en büyük değeri y ekseninde gittiği en büyük değer dört. F'in maksimum noktaları yani arkadaşlar maksimum noktalar yukarıdaki noktalar. Burası, burası ve burası. Onu da x ve y eksenindeki değerleriyle beraber eksi beşe bir virgül bire üç virgül beşe dört diye yazabilirim. Minimum noktalarım da birincisi bu, ikincisi bu. Yani eksi ikiye eksi iki ve üçe sıfırdır. Minimum noktalarım da böyle bulunur arkadaşlarım. Evet, sırada fonksiyonun ortalama değişim hızı var. Şimdi ortalama değişim hızı arkadaşlar y eşittir fx fonksiyonunun A B kapalı aralığında, bakın A B kapalı aralığındaki ortalama değişim hızı A'ya F A, A'ya F A dediğimiz nokta tam olarak şu nokta A'ya F A, B'ye F B dediğim nokta da tam olarak bu nokta. Noktalarından geçen doğrunun eğimi olarak tanımlanmıştır arkadaşlar. Şimdi buna göre y eşittir fx fonksiyonunun A B kapalı aralığındaki ortalama değişim hızı y'lerin farkı yani F B eksi F A bölü B eksi A formülüyle bulunur. Zaten eğim dediğimde analitik geometriden hatırlayacağınız gibi bu şekilde bulunuyordu arkadaşlarım.
Şimdi yüz birinci örnekte f R'den R'ye olmak üzere fx dört a artı beş çarpı x eksi bir fonksiyonunun bir iki kapalı aralığındaki ortalama değişim hızı on yedi ise a kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ortalama değişim hızını biliyorsunuz ki nasıl buluyorduk? F iki eksi F bir bölü iki eksi bir dediğin değer on yediymiş. F iki dediğin x yerine iki yazarsan sekiz a artı on eksi bir eksi F bir dediğim dört a artı beş eksi bir bölü bir eşittir on yedi. on yedi ile de biri çarptığımda on yedi gelir. O halde arkadaşlar sekiz a artı dokuz eksi dört a, burası dörttü. Eksi ile çarpıldığında eksi dört olmuş olur. sekiz a eksi dört a'dan dört a, dokuz eksi dört beş, diğer tarafa eksi beş olarak geçtiğinde dört a on iki, a değeriniz de üç gelmiş olur arkadaşlarım. Evet, ortalama değişim hızını yine sorabilecekleri bir tür soru. Aşağıda Deniz'in aldığı yol ve zaman bilgileri verilmiş. Şimdi bir dakika, birinci dakikada yetmiş metre, ikinci dakikada yüz yirmi üç, yüz seksen dörtte iki yüz otuz beşte iki yüz yetmiş metre yol almış arkadaşlar. Buna göre Deniz'in ilk iki dakikadaki ortalama hızını bulunuz diyor. Şimdi ortalama hız biliyorsunuz ki ilk iki dakika dediği için F iki eksi F sıfır bölü iki eksi sıfırdır. F iki dediğim gördüğünüz gibi yüz yirmi, F sıfır sıfır, iki eksi sıfır yani yüz yirmi bölü iki, yani ilk iki dakikada ortalama hızı altmış metre bölü dakikadır arkadaşlarım. Şimdi sırada bir beş dakika aralığındaki ortalama hızı var. Yine ne yapacağız? F beş eksi F bir bölü beş eksi bir. F beş dediğim iki yüz yetmiş, F bir dediğim yetmiş bölü dört, iki yüz bölü dörtten elli metre bölü dakikadır arkadaşlarım. Şimdi sırada başka bir tip soru var ortalama değişim hızıyla alakalı. Soru da bana demiş ki bir topun atılmasından itibaren saniye cinsinden geçen süre t olmak üzere topun yukarı doğru fırlatıldığı yerden yüksekliğini metre türünden gösteren denklem F T eşittir eksi t kare artı altı t artı bir olduğuna göre topun ilk dört saniyedeki yüksekliğinin ortalama değişim hızı nedir? Şimdi arkadaşlar buradaki ortalama değişim hızı F dört eksi F sıfır bölü dört eksi sıfır. Yani F dört dediğim t yerine dört yazarsam eksi dördün karesi artı altı çarpı dört artı bir eksi F sıfır eksi sıfırın karesi artı altı çarpı sıfır artı bir bölü dörttür. sıfır sıfır zaten gitti. Burası eksi on altı artı yirmi dört artı bir yani yirmi beş eksi on altıdan dokuz, dokuz eksi bir sekiz, sekiz bölü dörtten iki metre bölü saniyeymiş topun ilk dört saniyedeki yüksekliğinin ortalama değişim hızı arkadaşlar. Evet, şimdi sırada doğrusal fonksiyonun grafiği var. Şimdi arkadaşlar doğrusal fonksiyon dediğiniz doğrunun grafiği. Analitik geometriden eminim ki biliyorsunuzdur ama bizde de fonksiyonun içinde olduğu için hatırlatmakta yararlı. F yani fonksiyonum reel sayılardan reel sayılara tanımlı ve fx eşittir mx artı n biçimindeki doğrusal fonksiyonların grafikleri çizilirken fonksiyonun x eksenini kestiği nokta bulunur. Yani y yerine sıfır yazılır ve x eksenini kestiği nokta bulunur. Daha sonra fonksiyonun y eksenini kestiği nokta bulunur. Bunu da x'e sıfır vererek buluyorum. Daha sonra bulduğum bu kesim noktalarını analitik düzlemde işaretliyorum ve bu iki noktadan geçen bir doğru çiziyorum arkadaşlar. Şimdi yüz dördüncü örneğimde reel sayılardan reel sayılara fx eşittir eksi x artı dört doğrusunun grafiğini çiziniz diyor. Gelin şimdi dediklerimizi bir yapalım. Y'ye sıfır vererek x eksenini kestiği noktayı bulalım. Y'ye sıfır verdiğimde sıfır eşittir eksi x artı dört, x eşittir dört. X'e sıfır verdiğimde y eksenini kestiği nokta yani y eşittir dört geldi. O zaman burası dörde sıfır noktası, bu da sıfıra dört noktası. Hemen grafiğimi çiziyorum. dörde sıfır, sıfıra dört. Şöyle şurası sıfıra dört, burası dörde sıfır ve arkadaşlar çizdiğim zaman bu benim fx eşittir eksi x artı dört doğrumun grafiğidir diyoruz. Şimdi sırada parçalı fonksiyonlar. Parçalı fonksiyon arkadaşlar tanım kümesinin alt kümelerinde birer kuralla tanımlanan fonksiyonlara parçalı fonksiyonlar denir. Fx eşittir x kare artı bir, x birden büyük eşit ise iki eksi x, x birden küçükse parçalı tanımlı fonksiyonu veriliyor. Buna göre f eksi bir artı F bir artı F iki nedir? F eksi bir dediğim x'in birden küçük olduğu yerler. Yani arkadaşlar o zaman benim bunu kullanmam lazım. X yerine eksi bir verdiğimde eksi bir birden küçük ise iki eksi eksi birden benim değerim üç geldi. Daha sonra f bir yani x yerine bir yazıyorum. bir birden büyük eşit ise birin karesi artı birden iki. F iki için x yerine iki yazıyorum. iki birden büyük eşit ise ikinin karesi artı bir, dört artı birden beş geldi. Yani üç artı iki artı beşten benden istediği ifade ondur diyoruz arkadaşlarım. Evet, burada da parçalı tanımlı fonksiyonumun grafiğini çizmemi istemiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir analitik düzlemimizi x, y ve orijin diye oluşturalım. Şimdi ilk söylediği x eksi üçten küçükken y eşittir dört doğrusu. Şurada bir eksi üç alalım. Eksi üçten küçükken y eşittir dört doğrusuysa şöyle bir şu da dörde gidiyor ama değeri almıyor, eşitlik yok, o yüzden açık bıraktım. Daha sonra eksi üç ile bir arasında eksi üç olabilir. Y eşittir iki doğrusu. Eksi üçten arkadaşlar bire kadar bir açık. Y eşittir iki doğrusu. X birden büyük ve eşitken x eşittir eksi iki doğrusu oluyormuş arkadaşlarım. Bunun çizimi de bu şekilde olmuş olur. Şimdi bu soruda f fonksiyonunun grafiğini çiziniz. Sonra da fx'in alabileceği en büyük değeri bulunuz diyor. Şimdi burada grafiğini çizeyim. Grafiğini çizmem için. Bak, x birden büyükken ne diyor? iki eksi x doğrusu. iki eksi x doğrusu. Y eşittir iki eksi x derseniz x'e sıfır verdiğimde y'si iki, y'ye sıfır verdiğimde x'i iki. Buymuş doğrunuz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bu ne demek? Ben şöyle bir koordinat eksenimi x'i, y'yi sıfır yazayım. X birden büyükken diyor. Şimdi birden büyük bir değer alayım. Normalde benim şöyle iki ve ikiden geçmesi lazım. E birden büyük dediği için arkadaşlar ben bu tarafını alacağım bunun mecburen. Bu tarafını alamam. Eşitlik de yok, açık bıraktım. Diğer tarafı için farklı bir renkli kalem kullanalım. Çalışırken size de kolaylık olsun. X birden küçük eşit için y eşittir x artı üç doğrusu. X yerine sıfır verirsem arkadaşlar y'si üç olur.
Y yerine sıfır verirsem x'i de eksi üç olur. Eksi üçe üç doğrusu. Eksi üçe üç. Normalde şöyle bir şey olacak. Birden küçük eşit olduğu için birin olduğu yeri doldurdum. Ondan sonraki tüm x değerleri için aldım. Tabii ki şuranın eksi üç, şuranın üç olduğunu, bir koyduğumda da dört olduğunu çiziyorum. Bunun çizimi bu. Fx'in alabileceği en büyük değer de y eksenindeki en büyük değer gördüğünüz gibi arkadaşlar dört. Grafiği bu. En büyük değeri de budur diyoruz. Şimdi sırada parçalı fonksiyondan sonra mutlak değer fonksiyonum var. Arkadaşlar fonksiyonum gene reel sayılardan reel sayılara olmak üzere fx'in mutlağı demek f'in mutlağında x demek. Aynı mutlak değerde olduğu gibi sıfırdan büyük veya eşitse olduğu gibi çıkar fonksiyon. Sıfırdan küçükse önüne eksi alarak çıkar. Bu şekilde tanımlanan parçalı fonksiyona f fonksiyonunun mutlak değer fonksiyonu denir. Bu durumda mutlak değerli fonksiyonlar mutlak değerin içini sıfır yapan değere göre düzenlenir diyoruz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, bahsettiğim bu e, mutlak değeri parçalı biçimde yazmayı şimdi gelin birlikte yapalım. Şimdi arkadaşlar parçalı biçimde yazmak biliyorsunuz az önce de dediğim gibi mutlak değerin içini sıfır yapan değere göre düzenleniyor. Şimdi burada mutlak değerin içini sıfır yapan nokta üç olduğu için üçten küçük olan değerler bir de üçten büyük veya eşit olan değerler diye parçalayacağım. üçten küçük olan değerlerde içerisi üçten küçük iki koyduğunda negatif olduğu için önüne eksi alarak çıkacak. üçten büyük değerlerde içerisi pozitif olduğundan olduğu gibi çıkacak arkadaşlar. O yüzden parçalı biçimde yazılmış hali budur diyeceğiz. Evet arkadaşlar, mutlak değerle ilgili bir soru daha. F fonksiyonum reel sayılardan reel sayılar olmak üzere fx'im mutlak x artı bir fonksiyonunun parçalı fonksiyon biçiminde yazılıp grafiğinin de çizilmesini istemiş. Gelin birlikte yapalım. Şimdi mutlak değerin içini sıfır yapan nokta sıfır olduğu için x sıfırdan büyük veya eşit için olduğu gibi çıkar ve fx'iniz x artı bir olur. X sıfırdan küçük iken mutlak x'iniz önüne eksi alarak çıkar. Yani fx'iniz eksi x artı bir olur. Buna göre arkadaşlar fx'in parçalı fonksiyon şeklinde yazılması fx, şöyle açtım parantezi, x sıfırdan büyük ve eşitse, x sıfırdan küçükse, x sıfırdan büyük veya eşitse x artı bir, küçükse eksi x artı bir oluyor ve bunun çizimi de arkadaşlarım normalde mutlak x'in çizimi V şeklinde ve sıfırdan geçen artı bir dediği için bir birim yukarıya taşıyorsunuz. X sıfır y, bu da arkadaşlar y eşittir fx eşittir mutlak x artı bir parçalı tanımlı fonksiyonudur diyoruz. Evet, bu videomda son olarak arkadaşlar mutlak değerli bir fonksiyonda alabileceği en küçük değeri inceleyelim. Şimdi en küçük değerini bulurken arkadaşlar grafik çizelim ki normalde mutlak değerde farklı şekillerde yapıyorsunuz ama grafikle nasıl oluyor bir göstermek istiyorum sizlere. Şimdi mutlak değerin içini sıfır yapan değer iki değeri biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar x ikiden büyük eşit iken bir de x ikiden küçükken diye bakacağız. X eksi iki olduğu gibi çıktı. O halde fx dediğiniz şey x eksi iki eksi x'ten eksi iki diye çıktı. X ikiden küçükse içerisi negatif olduğundan arkadaşlar önüne eksi alarak çıkar. O halde fx dediğiniz değer eksi x artı iki, bir de yanında eksi x var. Yani eksi iki x artı iki olur. O zaman bunu çizmek isterseniz arkadaşlar x, orijin ve y dedim. X ikiden büyük ya da eşitken eksi iki değeri, hemen onu çizelim. Bir de arkadaşlarım x ikiden küçükken eksi iki x artı iki, x'e sıfır verirseniz y eksenini ikide keseceğini, y'ye sıfır verirseniz x eksenini birde keseceğini görürsünüz. Burası biliyorsunuz ki birdi. X eşittir. Nereden sonraydı? ikiden sonraydı. Pardon, burası iki idi. Ama geçtiği nokta arkadaşlar bire iki. Yani bir ile iki şöyle bir yerden geçecek. ikiden küçük olduğu için buradan geçen tüm değerleri alacaksınız. Geçtiği noktayı iki bulmuştum. Buradaki geçtiği noktayı da bir bulmuştum. O zaman fx'in alabileceği en küçük değer arkadaşlar gördüğünüz gibi eksi iki gelmiş oldu diyoruz. Evet arkadaşlar, fonksiyonlar daha bitmedi. Bir sonraki videoda simetrisi fonksiyonun, işte eksi x'teki değeri, düşey ötelemesi, yatay ötelemesi, tek ve çift fonksiyonlarıyla devam edeceğim. Şimdilik kendinize dikkat edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorumlamayı ve lütfen fonksiyonu çalışmayı unutmayın. Matematikle kalın.